Bu özellikle de on iki günlük süreçte cinsel yaşamada bir kısıtlama getiriyor musunuz?
Ee, evet, getiriyoruz. Ee, çünkü bunun temel sebebi şu: oraya embriyoyu koyduktan sonra embriyon hem oraya yerleşmesi açısından bir, ikincisi cinsel ilişki sonuçta bir mekanik ilişkidir. Erkeğin cinsel organı kadının rahimine değip embriyonun orada yuvalanmasını, yerleşmesini sıkıntıya sokabileceği gibi yine sperm içerisinde prostaglandin gibi bir takım maddeler rahim ağzında kasılmaya, bu kasılma da maalesef bebeğin oraya yerleşmek yerine rahimden itilmesine sebep olabileceği için hastaya diyoruz ki lütfen hani belirli bir süre lütfen bu işten uzak duralım. Ee, bazı hekimler açıkçası bunu bütün şeye de yayıyorlar. Hasta eğer gebe kalırsa daha sonra bu süreyi bütün gebeliğe de yayamaya çalışıyorlar. Ee, tabii ki hastanın özel sorunları, sıkıntıları olursa gebeliğin ilerleyen dönemlerinde mutlaka biz de onu söylüyoruz ama çoğunlukla sekizinci dokuzuncu haftalık bir gebeliğe ulaşırsak ve gebelikte kanama gibi herhangi bir problem söz konusu olmazsa hastalara üçüncü ayın, üçüncü trimester'ın başına kadar cinsel ilişkide bulunmalarının çok da anormal olmadığını söylüyoruz. Çünkü sonuçta o da hayatın bir parçası. Bunda normal yaşayabilirler bir problem yoksa. Ama ilk başta özellikle yapmamalarını kendilerine tavsiye ediyoruz.